Osman Gazi'den devlete bir beyliğin doğuşu. 1299 yılı Osman Gazi'nin küçük bir beylik olarak başladığı hikayenin ilk sayfasıydı. Moğol kasırgasının savurduğu Anadolu'da, Söğüt'ün mütevazı topraklarında doğan Osman, sadece kılıcıyla değil, gönülleri fetheden adalet ve sabırla yürüdü. Babası Ertuğrul'un cesaretiyle Anadolu'ya yayılan kayılar, onun liderliğinde sınırdaki Bizans kalelerine hem savaş hem diplomasiyle yaklaştı, evliliklerle düşmanla bağlar kuruldu, adaletle halk kazanıldı. Bir gece gördüğü rüyada Şeyh Edebali'nin çınar benzetmesi onun ve soyunun kaderini çizdi. Gölgesi üç kıtaya yayılacak büyük bir devlet doğacaktı. 1299'da sessiz bir hutbeyle bağımsızlığını ilan eden Osman Gazi, artık kendi yolunu çizen bir liderdi. Kurduğu temel değerler, Gaza ruhu, tımar sistemi ve vakıflar, ileride devasa bir imparatorluğun temellerini oluşturacaktı. Osman Gazi'nin tahtı bir otağın toprağıydı, saraylar değil sağlam bir irade yükseltti. Oğlu Orhansa bu temelleri büyüterek beyliği devlete dönüştürdü. Ama unutulmamalı ki o ilk kıvılcım Söğüt'te yanmasaydı, o çadır kurulmasaydı Osmanlı'nın koca çınarı asla yeşermezdi. Bazı devletler saraylarda doğar, Osmanlı ise bir otağın gölgesinde büyüdü, rüzgar arkasında estikçe kökleri derinleşti, gölgesi dünyayı sardı. İmparatorluğun ayak sesleri, 1. Murat ve Kosova Meydanı. Yıl 1326'da doğan Murat, Orhan Gazi'nin mirasını devraldı ve Osmanlı'yı sadece yaşatmakla kalmayıp büyütmeye karar verdi. Tahta geçtiğinde başkenti Bursa'dan Edirne'ye taşıyarak Osmanlı'nın batıya açılan kapısını araladı. Balkanlar Osmanlı için artık sadece bir sınır değil, yeni bir mücadele alanıydı. Bulgarlar, Sırplar ve Bosnalılar devleti bir tehdit olarak görüyordu. 1. Murat sadece toprak fethetmekle kalmadı, kaleler inşa etti, düzen kurdu, sistem oturttu. Bu kararlılık Balkan prensliklerini Osmanlı'nın etrafında topladı ve 1389'da Kosova Ovası'nda tarihi bir buluşma gerçekleşti. İler taktiğiyle düşmanı kuşatan Osmanlı ordusu zafer kazandı ancak bu zaferin gölgesinde padişah hançerlenerek şehit düştü. Tarihte ilk kez bir Osmanlı padişahı savaş meydanında hayatını kaybetmişti. Bu bir çağın kapanışıydı. Kosova Savaşı sadece bir meydan muharebesi değil, Osmanlı'nın imparatorluk yolunda dönülmez adımının simgesiydi. Sırplar vergiye bağlandı, Bulgarlar teslim oldu ve Osmanlı'nın sesi Kosova Ovası'ndan yükseldi. O ses yüzyıllar boyunca yankılanmaya devam edecekti. 1. Murat toprağa değil tarihe karıştı. Yıldırım, bu kelime sadece bir unvan değildi. Hızın, öfkenin, tutkunun ve kaderin birleşimiydi. Bayezid, Osmanlı'nın göğe en çok yükseldiği ama aynı zamanda en sert düşüşe geçtiği anların adıdır. Babası 1. Murat Kosova Ovası'nda şehit düştüğünde meydanda kan hala sıcaktı.
Cesetler henüz soğumamışken Bayezid oracıkta tahta çıkarıldı. Sessizlik yoktu, tören yoktu, sadece hız vardı ve bu hız onun bütün hükümdarlığının özeti olacaktı. Tahta geçtiği anda yönünü Balkanlara çevirdi. Kosova zaferini kalıcı kıldı. Sırbistan vergiye bağlandı, Bosna üzerine seferler düzenlendi, Eflak ve Bulgar toprakları Osmanlı sancağına katıldı. Ardından doğuya döndü. Anadolu'daki beylikler, bir zamanlar ittifakla yol alınan komşular, şimdi önünde duran engellerdi. Ahi beylikleri, Germiyanoğulları, Karamanlılar. Bayezid hepsiyle tek tek hesaplaştı. Ne sabır gösterdi, ne uzlaşma aradı. Kılıç konuştu, boyunlar eğildi. Artık Anadolu ve Rumeli ilk kez bir hükümdarın elinde birleşmişti. İşte bu yüzden denmişti: Yıldırım Bayezid, iki kıtada tek bir taht kuran ilk Osmanlı padişahıdır. Ama onun gözleri daha da ötedeydi. İstanbul, o görkemli şehir, hala Bizans'ın elindeydi. Gerçi imparatorluk artık bir gölgeler dünyasından ibaretti ama o gölge bile kutsaldı. Bayezid İstanbul'u dört kez kuşattı. Anadolu Hisarı'nı yaptırdı, şehri boğazlamaya çalıştı. Ama her seferinde bir şeyler oldu. Balkanlar karıştı, doğuda yeni tehditler belirdi ve her seferinde kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Oysa farkında değildi. Asıl tehlike Bizans surlarının ardında değil, çok daha doğuda başka bir fırtınanın içinde büyüyordu. Orta Asya'da Cengiz Han'ın mirasına göz diken bir başka büyük lider vardı. Emir Timur. O da tıpkı Bayezid gibi hırslıydı, disiplinliydi, acımasızdı. Anadolu'daki eski beyliklere yardım bahanesiyle Osmanlı topraklarına göz dikti. Bayezid ise geri adım atmadı. Karşılıklı mektuplar gönderildi. Tehditler, hakaretler, restleşmeler. Timur yazdı: "Gelmezsen seni ayağıma getiririm." Bayezid cevap verdi: "Sen bir tilkisin, ben bir arslan. Tilkiler arslanların huzuruna çıkmaz." Ve kaçınılmaz olan oldu. 20 Temmuz 1402, Ankara yakınlarında Çubuk Ovası'nda iki dev ordu karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusu yorgundu, güneş kavuruyordu. Anadolu beyliklerinden gelen askerlerin sadakati kuşkuluydu. Timur ise hazırdı. Taktikleriyle, sabrıyla ve zekasıyla savaşın nabzını eline aldı. Osmanlı ordusu çözülmeye başladı. Bazı birlikler savaş ortasında taraf değiştirdi. Bayezid'in planı dağıldı, savaş kaybedildi ve o acı an geldi. Yıldırım Bayezid esir düştü. Timur onu demir bir kafese kapattı. Altın zincirlerle bağladı. Söylentiye göre meclisinde onu seyirlik haline getirdi. Bir zamanların iki kıtalı hükümdarı şimdi kafeste bir gölgeydi. Esareti uzun sürmedi. Kimi der ki hastalıktan, kimi der ki gururuna yediremeyip kendi eliyle ama bir süre sonra öldü ve onunla birlikte Osmanlı da yıkıldı. Devlet başsız kaldı. Oğulları taht için savaşa tutuştu.
11 yıl boyunca Osmanlı, gövdesi kırılmış bir çınar gibi savruldu. Anadolu Birliği parçalandı. Balkanlardaki düzen sarsıldı. Bu döneme tarih, Fetret Devri adını verdi. Ve her yükselişin bir sınavı varsa, Bayezid bu sınavda hem yükseldi hem de yandı. O, gök gürültüsünü andıran bir güçle geldi. İstanbul kapılarına dayandı. Ama en sonunda kendi hızının kurbanı oldu. Geride ne saraylar kaldı ne zaferler. Sadece bir iz, fırtına gibi geçip gitmiş bir hükümdarın izlenimi. Ama bu hikaye burada bitmeyecek. Çünkü küllerin içinden bir varis doğacak. Parçalanmış Osmanlı'yı yeniden ayağa kaldıracak bir isim, Çelebi Mehmet. Ama o, başka bir gecenin masalı. Her imparatorluk düşer. Ama ayağa kalkmak sadece inatla değil, sabırla, zekayla ve doğru bir liderle olur. 1402'deki Ankara bozgunu Osmanlı'yı yıkmamıştı. Ama içinden geçen fırtına devleti dağıtmıştı. 11 yıl boyunca taht boş kaldı. Kardeş kardeşe düşman oldu. Bu karanlık fetret yıllarının ardından Osmanlı yorgun ama hala nefes alıyordu. Ve işte küllerin arasından genç bir sultan çıka geldi, 2. Murat. Henüz 17'deydi ama karşısında dizilmiş meseleler yaşının çok ötesindeydi. Tahta çıkar çıkmaz ilk kriz kapıyı çaldı. Bizans destekli sahte bir şehzade, Düzmece Mustafa, Anadolu'da isyan çıkardı. Ardından öz kardeşi Küçük Mustafa. Murat ikisini de sertçe bastırdı. Çünkü biliyordu, bu sadece bir taht savaşı değildi. Bu, devletin varlık mücadelesiydi. Ardından devleti yeniden kurmaya başladı. Maliye sistemini düzenledi, tımarı işler hale getirdi, vergi yollarını açtı. Çünkü Murat'ın kafasında bir söz vardı: Kılıçla alınan toprak kalemle korunur. Ama Avrupa bu toparlanışı fark etti. Papalık, Polonya, Macaristan ve Balkan devletleri birleşti. 1444'te Varna Seferi başladı. Murat tahtı oğlu Mehmet'e bırakmıştı ama Mehmet henüz 12 yaşındaydı. Küçük Sultan babasına bir mesaj gönderdi. Eğer padişah sensen gel ordunun başına geç. Yok, ben padişah isem emrediyorum, ordunun başına geç. Murat döndü ve Varna'da 30 bin kişilik Haçlı ordusunu ezip geçti. Macar kralı savaşta öldü, düşman kaçtı. O gün Osmanlı yalnızca savaş kazanmadı, yeniden bir güç olduğunu tüm dünyaya ilan etti. Sonrası huzurdu. Anadolu'da beylik tehlikesi kalmamıştı. Balkanlar susmuştu ve devlet ilk kez derin bir nefes aldı. Murat bu dönemde ilimle, sanatla, adaletle ilgilendi. Külliyeler, medreseler kurdu. Devleti bir fetih çağının eşiğine getirdi. 1451'de vefat ettiğinde arkasında sarsılmaz bir yapı, hazır bir ordu ve büyük bir varis bıraktı. İkinci Mehmet, yani Fatih. Murat belki bir sur yıkmadı, bir şehir almadı ama fethin kapısını sessizce araladı. Çünkü her büyük zaferin ardında görünmeyen bir mimar vardır. Ve Murat, işte o anahtarı döken ellerin sahibiydi.
İki denizi birleştirdi, iki kıtayı bir araya getirdi ve iki çağı birbirinden ayırdı. Adı Mehmet'ti ama tarih onu Fatih olarak yazdı.
1451'de 2. Murat hayata veda ettiğinde genç Mehmet yeniden tahta geçti. Ama bu kez karşılarında toy bir çocuk yoktu. Bu kez bir vizyon vardı, bir hedef. Konstantinopolis, Bizans İmparatorluğu yıkık dökük bir gölgeye dönmüştü. Ama hala Ayasofya'sı ayakta, surları dimdikti. Ve Mehmet o eski hadisin işaret ettiği kişi olmak istiyordu. Konstantiniye elbet fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Surlar kolay yıkılacak cinsten değildi. Ama Mehmet surları aşmak için önce aklı kuşattı. Rumeli Hisarı inşa edildi, boğaz kilitlendi. Dev toplar döktürüldü, barutun gücü taşla buluştu. Osmanlı bir kez daha tam anlamıyla bir seferberlik yaşadı ve 1453'te 80 bin kişilik orduyla kuşatma başladı. Tam 53 gün. Top sesleri surları dövdü. Grejuva ateşi, tüneller, gece saldırıları. Ama hiçbir şey surları düşürmedi. Sonra Mehmet tarihe geçti. Gemiler karadan yürütüldü. Tophane sırtlarından kızaklarla Haliç'e indirilen Osmanlı donanması Bizans'ı içeriden vurdu. Ve 29 Mayıs sabahı büyük taarruz başladı. Ulubatlı Hasan sancağı surlara diktiğinde sadece bir şehir düşmedi. Bir çağ kapandı, bir çağ başladı. Ayasofya'ya giren Mehmet artık Fatih Sultan Mehmet'ti. İstanbul yeni başkentti ve Osmanlı artık bir beylik değil, bir imparatorluktu. Fatih fethin ardından kılıçla değil, kalemle hükmetti. Rumları, Ermenileri, Yahudileri şehre çağırdı. İstanbul bir medeniyet mozaiğine dönüştü. Bilimle, sanatla, mimariyle yeniden kuruldu. Ve dünya Osmanlı'yı artık doğunun gölgesi değil, yeni dünyanın merkez gücü olarak görmeye başladı. Fatih sadece bir şehri almadı, bir geleceği fethetti.
Kanuni tam 46 yıl tahtta kaldı. Öldüğünde Osmanlı 3 kıtaya yayılmıştı. 25 milyon insanı yönetiyordu. Askeri, siyasi, hukuki ve kültürel anlamda dünyanın tartışmasız en güçlü devletiydi. Ama zirveler sessiz değildir. Kanuni'nin ölümünün ardından tarih usulca fısıldamaya başladı. Burası en yüksek yer, bundan sonrası ya aynı kalmak ya da yavaşça alçalmak. Yavuz devleti doğuya taşıdı, Kanuni onu gökyüzüne yükseltti ve gökyüzünde salınan o hilal artık yavaş yavaş batıya doğru gölgesini uzatmaya başlamıştı.
Kıskaca alınan devlet, dış tehditler ve iç isyanlar. Bir zamanlar üç kıtanın hükümdarı olan Osmanlı, artık düşman surlarını aşmak yerine kendi surlarını korumaya çalışıyordu. 17. yüzyıla gelindiğinde dev bir gövde hala ayaktaydı ama içten içe çatırdıyordu. Osmanlı İmparatorluğu artık fetih çağını geride bırakmış bir savunma devrine girmişti.
Avrupa değişiyordu. Toprağın yerini ticaret almış, krallıklar güçlenmiş, bilim, matbaa ve modern ordu anlayışı dalga dalga yayılmıştı. Osmanlı ise hala eski sistemle yürümeye çalışıyor ama zaman yerinde durmuyordu. Ve bu değişimin en acı gerçeği Viyana önlerinde yüzüne çarpacaktı. 1683'te Kara Mustafa Paşa, Osmanlı'nın ikinci kez Viyana'yı kuşatması için yola çıktı. Fakat bu kuşatma büyük bir hezimetle sonuçlandı. Osmanlı ordusu geri püskürtüldü. Sadece bir şehir değil, bir devir kaybedilmişti. Artık batıya yürüyen değil, doğuya çekilen bir imparatorluk vardı. Bu çöküş 1699 Karlofça Antlaşması ile resmileşti. Osmanlı ilk kez bu kadar büyük toprak kaybına uğradı. Macaristan, Venedik, Lehistan, haritada Osmanlı'nın rengi silinmeye başlamıştı. Artık düşman kapıda değil, içerideydi de. Anadolu'da yüz binlerce köylü isyan etmişti. Celali adı verilen bu isyanlar, kıtlık, ağır vergiler ve keyfi yönetime karşı birer patlamaydı. Devlet kendi halkına karşı sefer düzenliyordu. Eskiden fethettiği köyleri şimdi yeniden almak zorunda kalmıştı. Bir de Yeniçeriler vardı. Eskiden ordunun omurgasıydılar, artık birer siyaset oyuncusuna dönüşmüşlerdi. Sadakat yerine çıkar, disiplin yerine isyan vardı. Hatta kimi zaman kendi padişahlarını bile tahttan indirip öldürecek kadar ileri gitmişlerdi. Saray orduya esir düşmüştü. Yönetim de sarsılmıştı. Liyakat yerini sadakate, adalet yerini rüşvete bırakmıştı. Görevler ehline değil, kim daha sadık görünüyorsa ona veriliyordu. Halkla devlet arasındaki bağ zayıflıyor, güvensizlik büyüyordu. Denizlerde de aynı karanlık tablo vardı. Preveze'nin ihtişamlı günlerinden eser yoktu artık. Osmanlı donanması Çeşme'de yakıldı, Navarin'de batırıldı. Akdeniz'i yöneten imparatorluk artık kıyılarını korumakta zorlanıyordu. Bu dönem Osmanlı'nın hala büyük göründüğü ama içinin boşaldığı yıllardı. Dışarıdan düşman, içeriden ihanet. Her biri bir duvarı yıkıyor, her biri bir çatlak açıyordu. Ve tarih sessizce şunu fısıldıyordu: Bir çınar dışarıdan değil, içten çürüyerek devrilir.
Büyük Savaş ve Çöküş, Osmanlı'nın sonu. Son kurşun, son emir, son sancak. Osmanlı artık tarihe karışıyordu. 1914'te büyük bir kumar oynadı. Büyük savaşa katıldı. Bu belki bir kurtuluş umudu, belki de kaçınılmaz sona doğru sürüklenişti. Savaş patlak verdiğinde Osmanlı yalnızdı. İngiltere ve Fransa kapılarını kapamış, geriye sadece Almanya kalmıştı. Gizli bir antlaşmayla Almanya'nın yanında savaşa girdi. Göben ve Breslau gemileri Osmanlı bayrağı altında Rus limanlarını bombaladı. Fiili savaş başlamıştı.
Dört bir cephede parçalanıyordu devlet. Sarıkamış'ta binlerce asker donarak şehit düştü. Ağır bir stratejik hataydı. Çanakkale'de ise Osmanlı'nın son parlak zaferi yaşandı. Mustafa Kemal'in yıldızı parladı. İstanbul işgalden kurtuldu. Ancak Kanal, Hicaz ve Irak cephelerinde çöl sıcağında İngiliz ordularına ve Arap isyanlarına karşı kan kaybedildi. Hicaz'da Şerif Hüseyin isyan etti. Arap toprakları teker teker elden çıktı. 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesi ile savaş kaybedildi, ordular terhis edildi. Boğazlar İtilaf devletlerine açıldı. İstanbul işgal altında, Anadolu işgale hazırlanıyordu. 1920 Sevr Antlaşması ise Osmanlı için yok oluşun haritasıydı. Anadolu parçalanıyor, Ermeni devleti kuruluyor, boğazlar uluslararası yönetime bırakılıyordu. Osmanlı sadece İstanbul civarına sıkıştırılıyordu. Bu anlaşma halk tarafından asla kabul edilmedi. Çünkü kabul edilseydi bugün Türkiye olmazdı. 1922'de saltanat kaldırıldı. Sultan Vahdettin İngiliz zırhlısıyla ülkeyi terk etti. Böylece 623 yıllık Osmanlı hükümranlığı sona erdi. Osmanlı 3 kıtaya hükmetmiş, 36 padişah görmüş, kültür, bilim, sanat ve fetihlerle dolu yüzyıllar bırakmıştı. Ama yıkıldı. Ardında yeni bir millet doğdu. Bir devlet çökerken yeni bir halk uyanıyordu. Tarih başka bir sayfa açıyordu. Türkiye Cumhuriyeti.